Kuzgun mu, kırlangıç mı, martı mı? Hani benim ailesi baklagiller mimozam? Beni o mu kollayan nereye yürüyorsam? Demin düşüncelendirildiğim kenarında, havuzun sırılsık durulduğumu andıran, pire pireyi kara karıncayı terslediğim an, nemnelim, yemyelim, kemkelim, Paflagonyamış Patagonyacılığım, maça maça maça, keskin kilit, kerpeten tutağı keçe, uzak oymak ve sıkkın kabilemle uçmam, uçamamam, uçturulmam, taş fırlatışın taş kesilen aşireti, ürüyü dolursa noksan ay taifesi, suç sicimi, gispimi, sarhoş selim, tiz sakındırın, bağımıza girmesin. Bağda üfle çaşka tosbağa insaf etsin. Sapından koparıla nalınıra, düşe kalka, bilir misin yürümeyi nedir? Çocuk kısmına yürümek, çocuk değil miydin? İki ayak üzeri durabilmek ısrar dersinde öğretilir. Ayıbın dağlı mazeretlerimizdendir. Gizlenmedir yürüme, giz damarı suyunca yürünülmedir. Mutfaklanış kitabi kalır yanında. Avlunun el an tekebbürü vadesiz. Senli mohaç, sizli yine bahtı herkesler, çekeceksiz giyecekler. Mancınığına tiril sesler. Böyle öğretildi bu bana diyecekler. Tıpış tıpış, gıllı gışlı, kıdem kadem, ecre kul kapıcı, nemenem. Eğlence zamanında çalışmaya dalarak, insanlık tarihinden tuhaflıklar çıkarmak, beni katmak, ben garibi bu işlerin içine, dürdürülmez, yürünebilir ben gibi, işte ben denilebilir, ekke homo, incik boncuk, ciklik cukluk, yürü yakul, de yürü tabanım taban, topuğum topuk, ayam aya. Parmaklarım sahiden parmak, dallanıp budaklanıp mis gibi, süt gibi rüya raihada görüyor, dal dal kendime mahsus yürüyordum. Bir defada yokturuşum ayak uydurmak. Faniliğe bir defalık yakışan, bayık, ikileyin, başı kabak, el sektire, omuz ata, pazarlıklı intikam, trink para. Güdük adımlarıma kirece kum, harca meltem, bala kan karıştıra. Sıvayıp yaranın yarığına akıl, goncaya eprimişlik takıştırıla. Topağa tekmeler yapıştırıla, yerinden edilmiş taşa, keseye, leşe, önlere çıktığınca, o da ne? Rubikon.
Ne oluyor Osman? Şimdi ne bu? Zıbın çıkmalı, zebun dökmeli, nere tuncu, ne deresi kumu bu? Bize de mi lolo, bize de mi kung fu, bize mi kahve fal diye telve? Kendi kendimize şık şık şıkır şıkır, zemheri zürefası misali yürüyorken, kendi hesabımıza şurada, girdi ne zaman Roma çoraba? Akış hızı çakıllarla ölçülen neyin nesi bu ıslaklık? Bu nehri kasten akıtan biri mi var buraya? Başa nehri aşmak düştü diyeceksen cepte var, denkte biraz sual hakkı. Kim çıkardı Allah sen aşmalar taşmalı, tasmalar belasını? Cezalı aşırtma maniyası, piyango toslayıp başımıza, çarlaşıp Sezar olmak, Sezeryenle doğmak olamaz, olmasın, gelmesin bize. Bize göre olmamalı, rol mamalı. Akıyor önümde ebediyen mantosuyla bir ırmak. El içine bu kıyafetle gidemem. İsrafa bu fırsatı feda edemem. Geçmem inadım inat karşı kıyıya. Bana dikkatle bak. En çiğ renk takadayım. Ben siz, selsiz, bensiz, belenmesiz, gelli çelli, oval telli yakadayım. Yakam Rum ateşi yakası, dul ateşi limon kasası. Çıkmadım işvesiyle şıpa şıpır dalganın, dökme heykel şişiğinden çıkmadım. Kesik kulak pişiğinden bana ne? Aşmam sular üstünden, bu kararım yüzünden kat kat ömrüm kat edilmiş, günlerime pay biçilmiş olmayacak. Geri dönüyorum. Zarları cebime atıyorum. Ne geldiyse gelmiştir. Ben de bilmiyorum kaç kaç. Anladım, huyumu hiç sevmedin sevme. Beğenme beni, başlı başınalığıyım ben. Bilmek bende vardı kaçırdın, uyuyan asat, benimle hatırlanan bir tornistan, makrun simme, cihaz montaj vaziyeti, cayırt, devrimci dalga yani. Bende ne varsa onların hiçbiri senin zengin şişko kocanda yok. Zan içindesin, yivli yuva yapımında zannediyorsun vezinle kafiyeyle minelendirilmiş hileli zarlar işe yarar. Zombiliğin öğretilebileceği zannına kapılmış gidiyorsun. Hem bana oku diyorsun Rum suresini, hem de bir sini pirincin ne kadarını ayıkladıysan kömürcüye emanet. Laf ola beri gele. Ulan Osman, kim bu tereslerele? Doğru nefes alırsaymışız, dalağımız şişmezmiş. Sanki anamızdan doğmayı bunlar öğretti bize. Bunların aklına uyarsan sanırsın dünyaya gelmek bir el çabukluğu, bir hüner, bir marifet ve nihayet Napolyon'a mahsus bir başarı. Haşarı, Trakya kaşarı.